Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Yeni bir pazar sohbetiyle daha yine karşınızdayım. Bir hafta boyunca ağır sıklette nasıl gelişmeler oldu? Yaklaşan maçlar, maç sonuçları vesaire bunlar hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Çaylarınızı, kahvelerinizi aldıysanız dilerseniz hemen başlayalım. Ekran görüntüde, görüntümde gördüğünüz gibi Anthony Joshua ve Daniel Dubois arasında böyle bir gerginlik olmuştu. Onun öncesinde de hani bilmeyenler için e, hatırlatayım. yirmi bir Eylül'de ilan edildi bu Joshua Dubois e, maçının Wembley'de I B F Dünya Şampiyonluğu için yapılacağı e, ve bunun sonrasında da boksörler işte bir masa etrafında karşı karşıya geldiler ve e, bu şu anda ismini unuttum ama e, sunucu soru sordu işte. Onları böyle e, ne hissediyorsun gibisinden. Joshua da dedi ki e, kalbimin dedi en köşelerinde hissettiğim dedi işte kemerler karşımdayken, işte Daniel Dubois karşımdayken gerçekten dedi bu maçı çok fazla istiyorum. E, Daniel Dubois da ona dedi ki işte let's go, hadi yapalım gibisinden. Orada hani Joshua böyle e, direkt karşısında net bir ifade görünce tabii ki sinirlendi. Hemen şey demeye başladı. E, bana saygısızlık yapma gibisinden. E, Daniel Dubois da dedi ki e, beni tehdit etme falan. Çünkü şey dedi, e, Joshua dedi ki buradaki sandalyeyi dedi kafana geçiririm dedi. Bana saygısızlık yapma. O da e, Daniel Dubois da dedi ki beni tehdit etme vesaire, böyle defalarca e, söyledi bunu. Ee, ve en sonunda da Joshua da Daniel Dubois da ayağa kalktılar işte böyle. Ve bir gergin bir ortam oluştu. Ben bunun hani maçı e, satmak için, hype'ı artırmak için olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten e, boksörlerin gözüne baktığım zaman e, bu gerginliğin gerçek olduğunu anlayabiliyorum. E, çünkü Joshua da çok sinirlendi. Daniel Dubois da bayağı sinirlendi burada. E, bu anlıyoruz ki karşılaşma çok uzun sürmeyecek gibi duruyor. Her ne kadar ben Joshua sayıyla kazanacak e, diyor olsam bile eğer karşılaşmada iki boksör kırışmaya girerse gerçekten çok erken sonuçlanabilir bu maç. Ve e, bu Daniel Dubois için de hiç de hoş bir sonuç olmaz diye belirtmek istiyorum. E, Joshua tabii ki üçüncü Dünya Şampiyonluğu'na doğru gidiyor. Zaten e, rahat bir şekilde kazanmak için de Daniel Dubois'ı kendisine rakip olarak seçmişti. Şimdi dünya çapındaki tahminlere hemen bir göz atalım. Bu Box Life sitesinden yüzde yetmiş altıya yüzde yirmi dört gibi Joshua önde.
Ve yüzde yetmiş bir, e, hayranlar Joshua'nın knockout'la kazanacağını düşünüyor. Daniel Dubois kazanır diyenlerin tamamı, e, kazanırsa eğer knockout'la kazanır, başka türlü kazanamaz diye söylemişler. Joshua sayıyla alır diyenler, ben de içindeyim mesela, e, yüzde dört nokta yedilik bir kesim sadece ama, e, şimdilik yirmi bir tahmin yapılmış. Diğer bir siteye bakalım, Tapology sitesine. Burada da on tahmin yapılmış ve yüzde seksene yüzde yirmi şeklinde, e, tamamen knockout bekleniyor. E, Joshua kazanır diyenlerin tamamı da knockout demiş. Dubois kazanır diyenlerin tamamı da, e, knockout diye söylemiş. yüzde seksene yüzde yirmi, e, burada da yüzde yetmiş altıya yüzde yirmi dört yakın sonuçlar ama burası biraz daha fazla tahmin yapıldığı için daha tutarlı olmuş diye söyleyebilirim. Diğer bir haberimiz, e, Anthony Joshua, Tyson Fury, e, ve Turki Alalshikh telefon görüşmesi olmuştu. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde biliyorsunuz bu karşılaşmanın yapılması bekleniliyor. Ve, e, Turki Alalshikh'in de yeni gözdesi zaten Joshua ve Tyson Fury'ye hani Joshua dedi ki, e, her ne olursa olsun dedi, yani Aralık ayındaki Usyk maçında ben seninle maç yapmak istiyorum diye söyledi ve bunu da, e, Turki Alalshikh yineledi. Bu adam dedi işte seninle maç yapmak istiyor, şampiyon. E, Tyson Fury de dedi ki yirmi bir Aralık'ta dedi, e, Usyk'in işini bitireceğim. Sonra da dedi, e, onunla karşılaşacağım diye söyledi. E, Joshua da dedi ki, e, bırak dedi hani trash talk yapmayı, yumruklarıma, e, konuş gibisinden şey yaptı. Yani yumruklarını ortaya dök, e, konuşma gibisinden söyledi, e, Anthony Joshua. Diğer bir, e, haberimiz de daha yeni, e, sizlere hemen, e, şey yaptım, bilgilendirme yaptım. yirmi yedi Temmuz'da biliyorsunuz Joe Joyce'la Derek Chisora, e, gecesi olacak. Bu gecenin alt kartında benim boksörlerimden Moses Itauma ringe çıkacak Mariusz Wach'la birlikte. Mariusz Wach şu anda kırk dört yaşında, e, ve dünya sıralamasında yüz elli üçüncü sırada bulunuyor. Eskiden beri, e, boks yapan tecrübeli bir isim ama artık yaşlandı tabii ki. E, burada dikkat edeceğimiz şey şu olacak. Uzun boylu bir boksöre karşı Moses Itauma nasıl içeriye girecek, nasıl boks yapacak, bu çok önemli olacak. Ve tabii ki Mariusz Wach'ın tecrübelerinden de kendine, e, pay alacak bu karşılaşmada Moses Itauma. E, son maçlarında hemen, e, knockout olmamıştı Mariusz Wach. Hep sayıyla kaybetmişti.
Itauma da en son e, bu Oleksandr Usyk ile Tyson Fury'nin e, tartışmasız dünya şampiyonluk maçında ringe çıkmıştı İlya Mezencev'le ve ikinci roundda onu knockout etmişti. Ki zaten ben söylemiştim ilk üç round içinde bu maç biter diye. Şimdi de Mariusz Wach'la iki ay aradan sonra tekrardan ringe çıkacak. Gayet güzel gidiyor. Bu sene bu yaptığı üçüncü karşılaşma olacak E, Moses Itauma'nın ve belki de dünya sıralamasında ilk ellilere doğru gidiyor, gidiyor şu anda Moses Itauma. E, bu hafta söyleyeceklerim, haberler e, bu şekilde. Zaten e, yeni gelişmeler oldukça da sizlere bu topluluk sekmesinden an be an e, gelişmeleri aktarıyor olacağım. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.